Merhaba arkadaşlar, dersimize devam ediyoruz. Şimdi projemize yapmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi projede ne yapmıştık, ne etmiştik? İşte notlarımızı vesaire girebiliyoruz. Şunu biraz sağa çekeyim. Bakın, notumuzu şu şekilde girebiliyoruz. Ben burada şimdi not güncelleme yapacağım ama not güncelleme yapmadan önce şu not girme işlemini vesaire de değiştireceğim. Çünkü bunu çok fazla beğenmedim. Şimdi mesela biz buradan giriyoruz. Burada direkt not detay çıkıyor ve ben burada herhangi bir güncelleme vesaire yapamıyorum. Veya mesela not girme işlemi yaptığım zaman da şurada ufak bir text field çıkıyor ve ben buraya not yazmam zorunda kalıyorum vesaire. Bu aslında çok kullanışlı değil. Zaten not uygulamalarını vesaire de incelerseniz, ben sonradan biraz daha inceledim. Onlar normal yeni bir sayfa açıyorlar. Orada komple bütün sayfa text field gibi bir şey oluyor. Ve oradan hem değişiklik yapabiliyorsunuz hem de güncelleme yapabiliyorsunuz. Anlık olaraktan işlemlerinizi yapabiliyorsunuz. Şimdi biz bu şekilde bir pop-up çıkartmış olduk. Bunu da görmüş oldunuz aslında. Bu kodları bırakıyor olacağım. Ama biz bunu değiştireceğiz yani. Bu şekilde yapmayacağız. Şimdi güncelleme yapacağız dedik arkadaşlar notlarda. Ama notlarda güncelleme yapmadan önce şunu yapmak istiyorum. Bu not girişini değiştireceğim. Ne yapacağım peki? Şöyle bir şey yapacağım. Ben burada not ekle basar basmaz yeni bir tane sayfa açılacak. Hani bizde burada not detay açılıyordu ya. Bunun gibi bir şey açılacak. Ve ben burada şurada yazacağım. Yani şu selam olan yerde text field olacak komple. Ben burada istediğim gibi yazacağım. Sonra istersem sileceğim. Başka bir şey yazacağım vesaire. Komple bir sayfa boyunca benim için yazmam için ayrılıyor olacak. Dolayısıyla aslında ben bunu yaptığım zaman hem güncellemeyi yapmış olacağım hem de eklemeyi daha böyle konforlu bir şekilde yapmış olacağım. Okey. O zaman gelelim bunu bir değiştirelim. Şimdi ben buraya bastığım yer neresi? İlk önce bir oraya gidelim arkadaşlar. Home page'in içerisindeyim. Şöyle bir bakıyorum. Evet, floating action button'da on press'te şöyle bir tane bizim metodumuz var. Bu metot komple gidecek arkadaşlar. Biz çünkü farklı bir işlem yapacağız. Bu kodu tabii ki de silmeyeceğim. Burada da neyi görmüş olduğunuz işte diyalog açmayı vesaire vesaire. Şimdi buraya tekrardan geliyorum. Şöyle burayı yorum satırına alayım şu şekilde. Ve buraya yeni bir tane metot yazacağım. Metodumun ismi de şöyle olsun. Add note diyelim. Tamam, bu şekilde bir tane fonksiyon yazacağız. Bu kızıyor tabii ki de. Option Enter yapıyorum veya Alt Enter yapabilirsiniz. Bakın şurada create metodu seçeceğim. Benim için bir metot gövdesi oluşturacak. Şu şekilde en sona geldi. Çok güzel.
Ben burada ne yapacağım arkadaşlar? Birincisi ne dedik? Ben butona bastığım zaman nereye gidecek bu buton? Yeni bir tane sayfa açılacak. Aynı aslında şurada yaptığımız gibi detail page yapmıştık ya. Onun gibi bir şey olacak ama ben bu page'i böyle bu şekilde bırakacağım. Bu aslında farklı bir sistem. Direkt not detay sayfasına gidiyor. Sadece notunuzu görebiliyorsunuz vesaire. Burada bir değişiklik yapmayacağım. Yeni bir tane edit note page gibi bir şey açacağım. Orada yapacağım çünkü bambaşka bir şey yapıyoruz. Yani sistemi değiştirdik. İkisi de kalsın ama. Şimdi geldim buraya. Diyorum ki navigator nokta push. Aynı işlemler aslında burada da var ama biraz değişiği var. Burada da farklı şeyler göreceksiniz. Şimdi push yaparken biz ne yapıyorduk? Bir context veriyorduk. Kendi context'imiz zaten stateful içerisindeyiz. Bir de material page route veriyoruz. Şöyle bunu da aşağıya alalım. Builder'ımızın içerisinde ne olacak? Bir tane gene context veriyoruz. Context'i kullanmayacağım. Alt tire dedim. Şöyle açtım. Ve buraya gideceğim sayfayı vereceğim aslında. Şu an bu kızıyor. Şundan dolayı şuraya bir noktalı virgül koyalım. Buraya gideceğimiz sayfayı oluşturalım isterseniz. Şöyle geliyorum. Şu ana kadar aynı şeyler. Edit Note page diyelim buna da. Ve bu stateful olacak arkadaşlar. Burada zaten komple bir şeyler değişecek edecek. O yüzden otomatik stateful yapalım bunu. Geldim, edit note page dedim. Şuradan material nokta dart import ettim. Buraya scaffold yapalım. Bir tane de şöyle app bar verelim. Bu şekilde kalsın. En azından geri dönebilelim. Buraya da ne vereceğiz? Edit note page vereceğiz. Buraya kadar bir sıkıntımız var mı? Bakalım şöyle bir çalışıyor mu her şey diye. Kaydettim. Bakın şu şekilde geldim. Buraya geldi. Burası boş bir sayfa. Aslında biz edit note page'e gelmiş olduk. Şimdi arkadaşlar burada ne yapacağız? İsterseniz önce bir edit note page'imizi bir oluşturalım. Yani şimdi gidiyoruz, bomboş bir şey çıkıyor. Görsel olarak ne görmek istediğimize bir bakalım. App barımız var. Şimdi title vesaire vermeyeceğim arkadaşlar. Body tıklıyorum. Şimdi niye title vermiyorum? Çünkü normalde de mesela not uygulamalarına falan girdiğiniz zaman sadece bir geri tuşu olur. Veya belki kaydet butonu olabilir. Girmiş olduğunuz notları kaydedersiniz. Bize bir text field lazım body'de. Şimdi geliyorum. Bakın buraya bir tane text field verdim. Şöyle bir açtım. Yani CTRL-S yaptım. Şimdi not sayfamıza da gidelim bu arada. Bakın bu şekilde text field'ımız geldi. Bir şeyler yazabiliyoruz. Şimdi burayı güzelleştireceğiz. Burada tek satırlı olmaması gerekiyor. Şimdi geldim. Bakın bunun max line diye bir tane parametresi var. Ben buna null diyorum.
Bu ne demek arkadaşlar? Bu şu demek. Bakın ben böyle yazıyorum, yazıyorum, yazıyorum bir şeyler. Yani bu şu demek. Max line'ım yok. Yani sonsuza kadar gider. Bu istediğim kadar yazabilirim anlamına geliyor. Tamam, bunu istiyordum zaten ben. Ama şöyle de bir şey var arkadaşlar. Ben burada şu alttaki çizginin olmasını istemiyorum. Yani burası normal bir sayfa gibi olacak. Ben burada istediğim gibi yazacağım. O yüzden bir tane decoration veriyorum. Ne diyelim buna da? Input decoration diyelim. Burada border parametremize şöyle bir şey diyeceğim arkadaşlar. Input border nokta none diyeceğim. Bakın bunu der demez burada zaten gitti gördüğünüz gibi. Şu an ben bu şekilde bir sayfaya yazı yazarmış gibi yazabiliyorum. Buna bir de şey verelim arkadaşlar. Hazır buraya gelmişken bir tane hint text verelim. Yani ne yazacağımızı en azından bilelim. Mesela not giriniz gibi bir şey yazabiliriz veya sadece not diyebiliriz. Uygulamalarda zaten bu şekilde. Mesela geri döndüm. Şu an kaydetmiyor tabii ki de, kaydetmeyi yapmadık. Artıya bastım. Bakın bu şekilde geliyor. Ben buraya not yazabiliyorum. Ama burada da fark ettiyseniz şöyle bir şey var. Tam en köşeden başlıyor falan. Buraya ne yapmamız gerekiyor? Bir tane padding vermemiz gerekiyor. Şöyle padding dedim. Her taraftan 16'lık bir boşluk bırakalım. Mükemmel. Bakın gördüğünüz gibi ben buraya notumu yazacağım. Şöyle istediğim kadar da yazabilirim. Orada zaten okey. Mesela enter'a bastım. Aşağı geçti. Yani sonsuz satırda not girebiliyorum. Ben bu notumu girdim buraya. Ama şu an geri döndü. Tekrardan tıklayalım. Bu notumu buraya yazdım, yazdım, yazdım. En son mesela çıkmak istediğim zaman veya buraya bir kaydet butonu koyduğum zaman artık ben bu notu kaydedilmesini ve dolayısıyla ana sayfada görülmesini isterim arkadaşlar. Ana sayfada görüldükten sonra da ne olmasını isterim? Ben buraya çıktıktan sonra içine bastığım zaman tekrar aynı yere gidip hem edit yapabilmem hem de notumu görebilmek isterim. Değil mi arkadaşlar? O yüzden geliyorum bakın burada app bar'a. Şuraya da açalım, app bar'ı da görmüş olalım. Bir tane bunun actions parametresi var. Buraya widget listesi ekleyebiliyoruz. Ben sağ köşeye bir tane ikon butonu koyacağım. Kaydetme butonu olacak bu. Ne yapalım arkadaşlar? Şöyle icon button diyorum. Şöyle parametrelerimiz geldi. İlk önce bir ikonumuzu verelim. Icons, icon diyeceğim. Icons nokta save diyelim. Tabi bir de ne istiyor benden? On press istiyor. Bu da normal bir function. Şu şekilde bir hatamız yok. CTRL yaptım. Şu şekilde geldi. Bakın tıklayabiliyorum. Şimdi bakın ben şöyle bir şey yapacağım. Buraya notumu girdim, girdim, girdim. İstediğimi yazdım. Sonra buraya tıkladığım zaman Buranın kapanmasını ve buraya yazmış olduğum notların burada listelenmesini istiyorum. Aynı bu selam gibi veya başka bir not olaraktan gelmesini istiyorum. Çok güzel. Peki bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Bunu navigasyon işlemlerinde veri alıp verme ile alakalı işlemlerle çözeceğiz. Aslında ben ne yapmak istiyorum? Buradayken geri dönerken bir tane veri göndermek istiyorum. Geri dönerken veri göndermek istiyorum. Eğer ben geri dönerken veri göndermek istiyorsam burada oraya giderken bir tane veri istediğimi, yani ben bir tane veri alacağım. Bunu belirtmem ve o şekilde göndermem gerekiyor. Ne demek bu? Burası asenkron olacak. Ben burayı await ile çalıştıracağım. Burada aslında kod bekliyor olacak. Diğer yerler çalışacak zaten, asenkron mantığı da o şekilde. Diğer yerler çalışacak. Burada bekleyecek. Adam geri döndüğü zaman herhangi bir tane veri girdiyse eğer o veriyi alabileceğim. Çok güzel. Şimdi bakın adım adım gidiyorum ki mantığını da kavrayın diye arkadaşlar. Bunu daha önce göstermemiştim ben size. Yani giderken veri göndermeyi yapmıştık hatırlarsanız. Nasıl yapıyorduk onu da? Constructor'la yapıyorduk. Şu an burada bunu yapmayacağız. Bir sonraki metotta yapacağız onu. Ama dönerken veri alma meselesini yapmadık henüz. Onu da şu şekilde yapıyoruz. Ben burada bir tane veri beklediğimi ona söylüyorum. Bakın şurada bu push metodu generic'tir. Ben buraya string yazacağım. Niye string yazıyorum? Çünkü ben dönüşte bir string bekliyorum. Adam not yazacak. Not tipi de string olduğu için ben string alacağım. Çok güzel. Peki bu almış olduğum string'i de şu şekilde benim yazmam lazım. Değişkeni almam lazım. Mesela şuraya new note diyeyim. Bakın şu an bu kızdı. Aslında buna şuraya bir soru işareti atsanız bu kızması geçer. Az önce niye kızdı? Şundan dolayı. Sen bunu direkt string, yani nullable olmayan bir değer atamaya çalışırsan bu null da gelebilir. Dolayısıyla kabul etmiyor bunu. Ama sen bunun null olabilir, tamam ben null'ı da kabul ediyorum dersen bu şekilde alır. Buraya final da yazabilirdiniz arkadaşlar. Final dediğiniz zaman ne oluyor? Aslında türü kendi otomatik olaraktan Dart algılıyor. Neyse ona göre atama yapmış oluyor. Ayrıca final yaptığınız zaman bunu gelip de başka bir yerde değiştiremezsiniz. Yani mesela new note deyip gelip bunu başka bir şey atayamazsınız. Bu şekilde de bir güvenlikte sağlamış oluyorsunuz. Normal string soru işareti yapsaydınız bu şey değişikliği yapabilirdiniz. Tamam. Ben şimdi dedim ki buna, ben seni gönderiyorum diğer sayfaya. Ama sen diğer sayfadan dönerken hani navigator.pop yapacağız ya. Orada bana değer gönderebilirsin diyorum. Ben senden bir string değer alabilirim demiş oldum. Ve aldığım değeri de burada ben new note'a kaydedeceğim dedim. Tamam mı? Sonra yani program burada bekliyor. Sen dönene kadar bekler o. Sen dönme işlemi yaptıktan sonra buraya sen eğer bir şey gönderdiysen gelir.
Ve burada biz ne yapacağız arkadaşlar? Artık buradan çıktık. Şurada. Bu almış olduğumuz notu kaydedeceğiz. Bu artık bizim notumuz. Biz bunu kaydedeceğiz. Zaten bu kaydetme işlemlerini yukarılarda yapmıştık. Aynı şeyleri yapacağız aslında ama bir kontrol yapalım. Diyelim ki mesela new notumuz null olmasın. Bir de boş olmasın. Is not empty diyorum. Bu null yani şu demek, adam hiçbir şey yazmamış. Yani boş, hiçbir değer girilmemiş. Empty kısmı da arkadaşlar boşluk bırakmış sadece. Boşluk göndermiş bize. İkisini de kabul etmiyoruz. Eğer bunlardan biri değilse, yani ikisi de değilse ben bunun notu ne yapacağım? Kaydedeceğim. Peki nerede kaydedeceğim? Tabii ki de set state'te kaydedeceğim. Çünkü değişiklik istiyoruz. Listelenecek bu notlar. Nereye kaydediyoruz? Bizim notes diye bir tane listemiz vardı. Notes add diyorum ve gelen new note'u buraya kaydediyorum. Bu yeter mi arkadaşlar? Bu yetmez. Bir de ne yapacağız? Eğer bu durum varsa şeye de kaydedelim. Belleğe de kaydedelim. Yani diske kaydedelim. Shared preferences kullanarak. Bunu da biz nasıl yapmıştık? Şuradan görebiliriz arkadaşlar aslında. Bakın save notes diye bir tane bizim metodumuz var. Bu ne yapıyor arkadaşlar? Şu not listemizi diske kaydediyor. Okey. Gelelim şöyle save notes diyorum ve bunu kaydettim. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar bu neydi? Bu gidişimiz. Şimdi buradan biz veri alabilmek için dönüşümüzde bakın şurada tam olarak burada kalmıştık hatırlarsanız. Ne yapmamız gerekiyor? Şunu yapmamız gerekiyor. Navigator.pop diyorum. Ne diyorum? Ben döneceğim. Context verdim. Normalde biz buraya kadar yapmıştık. Sadece böyle yaparsanız ne olur? Herhangi bir veri göndermemiş olursunuz. Yani boş olmuş olur. Ve herhangi bir şey de listelenmez. Mesela bakalım. Buradayım, girdim. Bir şeyler yazdım, yazdım. Şöyle tıkladım. Buraya geldik. Yani geri dönüş yapmış olduk. Ama herhangi bir şey gördüğünüz gibi listelenmedi. Ben ne istiyorum? Oraya yazmış olduğum şeyleri burada listelemek istiyorum. Tamam. Onu da yapalım. Şöyle geldim buradayken. Bakın virgül attım. Ve benim burada girmiş olduğum şeyler aslında artık ne olacak arkadaşlar? Göndereceğim veri olacak. Peki ben burada ne göndereceğim? Burada yazılan şeyleri göndereceğim. Doğru mu? Peki burada yazılan şeyler nerede? Text field'ın içerisinde. O zaman benim onu almam gerekiyor. Onu nasıl alıyorduk? Şöyle. Bakın text field'ın en önemli parametrelerinden bir tanesi controller'dır. Bu controller'ı geliyorum burada tanımlıyorum. Text editing controller. Şöyle controller verelim. Text editing controller dedim.
Geldim bunu buraya yazdım. Şu şekilde. Tamam, bir sıkıntımız yok. Controller'ın text'ini alıyorum. Bir de trim yapalım. Boşlukları vesaire silelim. Onu kontrol etmiştik ama silmiş olalım gene de. Şimdi arkadaşlar ben kaydettim her şeyi. Bakalım çalışmasını bekliyorum artık. Mesela buraya Ahmet yazalım. Bu yazmış olduğum Ahmet'i geri dönerken not olaraktan almak istiyorum. Bakalım alabilecek miyiz? Tıkladım ve gördüğünüz gibi aldık. Artık ben ne yapmış oldum arkadaşlar? Yeni not ekleme sistemimi oluşturmuş oldum. Tamam, bakalım Ahmet neymiş diye tıklıyorum. Bakın beni eski not detay sayfasına gönderiyor. Neden arkadaşlar? Çünkü biz onu daha ayarlamadık. Yani birazdan onu yapacağız zaten. Bir sonraki videoda yaparız büyük ihtimalle. Biz burada ne yapıyorduk arkadaşlar? Home page'in içerisindeyiz. Ben orada şurada drawer'da değil. Bakın tam olarak burada ne yapıyorum? On tab'de şöyle detail page'e gidiyorum. Değil mi arkadaşlar? Buraya geldi. Bakın Ahmet'i zaten kaydetmiştik ve buraya geldi. Ama ben buraya gelmesini istemiyorum. Ben az önceki gibi buraya gelmesini ve burada da Ahmet yazılı olmasını istiyorum. Bu video çok uzadı. Onu bir sonraki videoda yapalım arkadaşlar. Şu anlık ne yapmış olduk? Mesela ben bir şey yazdım. Buraya geldi. Şu an not ekleme işlemini yeni sisteme göre yapabiliyoruz. Ama eklemiş olduğumuz notları update edelim, güncelleyelim dediğimiz zaman onu yapamıyoruz. Bir sonraki videoda da güncelleme işlemlerini yapalım.